Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen'den yeni bir foto geldi. Güzel oyuncu Fahriye Evcen'in yeni fotosunu sizlere sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Fahriye Evcen yine her zamanki gibi çok güzel arkadaşlar. Sabırsızlıkla Fahriye Evcen ekranlara geri dönmesini istiyoruz. Bakalım Fahriye Evcen'in yeni projesi ne olacak? Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.